Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Napolyon European War 4 Napolyon oynuyor. Napolyon oynuyor. Oyunda şu anda hile var. Şu anda hile açık. Headquarter'a girelim. Ben kamerayı şöyle biraz çekeyim. Hatta şurada aşağıda dursun. Gördüğünüz gibi bayağı bir şeyimiz var. Madalyonumuz mu diyeyim, madalyamız mı diyeyim. Birazcık şimdi asker geliştirelim. Evet arkadaşlar. Buradan tutorial'e geldik. Oyunun hızını hızlandırdım. Umarım telif yemem. Çünkü sıkıntısı var. Conquest'e gidelim. Evet arkadaşlar, benim oynadığım bir save var. Oradan devam edelim. Saç tıraşım da biraz tuhaf. Rusya ile oynamıyorum. Osmanlılarla oynuyorum. Nerede Osmanlılar, bizim ordu? Heh. Ben iki tane Ironclad bastım. Şeyden, neresi denir buna? Adını unuttuğumun yerinden işte bastım. Ve ben buraya böyle biraz daha şeyim olduğu zaman şöyle şuraya şöyle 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 şeyler diyeceğim. Şöyle bir de burada var zaten. Sur gibi böyle kaleler diyeceğim. Ben bir şey bakayım. Tamamdır. Tamamdır. Evet arkadaşlar, devam edelim. Ben çok uzun video çekebilen bir insan değilim. Burada Sırbistan'ı yıkıyordum en son. Ve düşman kalesi anında düştü. Ve direkt başkentine saldırıyorum. Bekleyin arkadaşlar, videoyu birazcık durdurmalıyım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Biraz sıkıntı çıktı. Evet arkadaşlar, Naples. Ben yapacağım şeyi yapacağım. Arkadaşlar çok affedersiniz, mecbur durdurdum yine.
İspanyollar ben yollamam. Sardinia'da bizden değil düşman. Evet arkadaşlar, birazdan Napolyon düşecek muhtemelen. Sıkıntı. Sıkıntı. Evet arkadaşlar, bunu buradan çekeyim ki sıkıntı olacak yoksa. Zamanı hızlandırdım. Tekrar Belgrad'a saldıracağım. Evet arkadaşlar, Kırım'a geldik. Ve şu an arkadaşlar Kırım'ı bombardımanlıyoruz. Ve yemeğimiz bitti. Yemek yerlerini upgrade'leyelim. Artık 40 yemek gelecek. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Plovdiv'i geliştirdik. 270 şeyim olsun. Alacağım. Evet arkadaşlar, daha var.
Evet arkadaşlar, sıkıntıdayız. Napolyon'u düşürdüler. Napolyon öldü. Napolyon tarra yedi arkadaşlar. Napolyon tarra yedi. Bir tur daha geçireceğim. Çünkü şu arabadan ben de yapmak istiyorum 270'likten. 270 endüstri lazım. Ortada tutuyorum ekranı, çok affedersiniz. 10 dakikada bitiyor. Söylüyorum. Evet arkadaşlar, Prusya'yı gördünüz daha demin. Çok pis bir şekilde etrafı yıkacak. Plovdiv. Evet arkadaşlar, yaptım şükür. Evet arkadaşlar, Armored Car'lar. Klenau'yu ekledim. Evet arkadaşlar, zamanım azalıyor. Videoyu burada kapatıyorum. Beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Görüşmek üzere.